Geçtiğimiz hafta Irak'ın ikinci büyük kenti Musul'u işgal ederek dikkatleri üzerine çeken Irak Şam İslam Devleti örgütünün ilerleyişi ülkeyi iç savaşın eşiğine getirdi. Irak ordusunun direnç göstermeden kaçması üzerine Musul'un ardından güneye ilerleyen IŞİD, Tikrit'i de kısa sürede ele geçirdi. IŞİD'in başkent Bağdat'ın yanı sıra Şii nüfusun çoğunlukta olduğu Samarra, Necef ve Kerbela'ya saldırma ihtimali üzerine Şii siviller hızla silahlanmaya başladı. Ancak IŞİD militanları önce Musul-Suriye yolu üzerinde stratejik öneme sahip olan Türkmen kenti Telafer'e saldırdı. Telafer'i de işgal eden örgütün yeni hedefinin Samarra üzerinden Bağdat olduğu sanılıyor. Karada IŞİD'e karşı koyamayan Irak ordusu hava saldırılarıyla düşmanının ilerleyişini durdurmaya çalışıyor. Washington yönetimi de IŞİD'in durdurulması için İran'la ortak hareket edebileceğinin sinyalini verdi. Ancak Beyaz Saray bu ortaklığın askeri operasyonları kapsamayacağını belirtti.
We're open to talking with Iran about the situation in Iraq, just as
Irak'taki durumu tıpkı diğer komşu ülkelerle olduğu gibi İran'la da konuşmaya hazırız.
all of Iraq neighbors. But we're not talking about military action in Iraq uh, with Iran.
Elbette İran'la Irak'ta bir askeri operasyon koordine etmekten bahsetmiyoruz. Kara harekatına sıcak bakmayan Amerika Birleşik Devletleri'nin Bağdat'ın elini rahatlatmak için IŞİD'e karşı hava operasyonları düzenlemesi bekleniyor. Öte yandan IŞİD esir aldığı Irak askerlerinin idam görüntülerini paylaşmaya devam ediyor.